Nice zaferler kazandı. Nice yerleri fethetti. Üç kıtayı dize getirdi. Demek seni böyle güçsüz, böyle çaresiz görmek de varmış kaderde. Bir Rus cadısı için beni, ilk göz ağrını ve kıymetli Mustafa'yı bir kenara attın. Bak hesabı soruluyor işte. Senin için üzülmeyi, ağlamayı çok isterdim. Lakin bana ve evladıma çektirdiklerinden sonra istesem de yapamam. Senin için dileyeceğim tek şey huzur içinde ölmen. Zira herkes için en hayırlısı bu. Senin için bile.
Süleyman. Allah'ım şükürler olsun. Süleyman.
Ne zamandır bu haldeyim Hürrem?
Seferden döneli tam 3 ay oldu. Son bir hafta 10 gündür kabus gibiydi, ateşler içinde yandım.
Yokluğumda ne oldu bilmem icap eden bir şey var mı?
Şimdi vakti değil Süleyman. İstirahat et. Güç toplaman lazım. Lokman Ağa!
Hünkârım.
Hekimbaşını çağır.
Günlerdir perişan haldeyiz. Size dua etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmedi. Lakin şükürler olsun ki Rabbim sesimizi duydu. Sizi bize, kullarınıza bağışladı.
Farkındayım Hürrem. Varlığını hep hissettim yanımda.
Duyar duymaz yola çıktık hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Neler çektiğimizi bir bilseniz hünkârım. Yokluğunuzda cehennem azabı yaşadık.
Nihayet kötü günler bitti. Değil mi Mihrimah? Cehennem ateşleri söndü. Neşemiz, sevincimiz daim olsun.
Cihanın dört bir yanına ulaklar göndermeli. Davullar çalmalı ki dost düşman herkes hünkârımızın sıhhatine kavuştuğunu işitsin.
Yedi iklimin mutlak hakimi hünkârımızı böyle sıhhat içinde görmek beni ziyadesiyle mesut etti. Rabbim uzun ömürler versin.
Sen hep böyle benim yanımda mıydın?
Seni başkasına emanet edemezdim.
Bu gece huzur ve sükunet içerisinde uyu. Sen de Mihrimah. Gücümü kuvvetimi toplayacağım Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Gel.
Hünkârım,
Yakında ayağa kalkacağım Rüstem.
İnşallah bütün kullarınızın arzusu bu.
Cuma selamlarına katılmak istiyorum. Namazımı rahmetli oğlumun camiinde kılacağım, hazırlığını ona göre yap.
Zinhar olmaz hünkârım. İyice toparlandıktan sonra elbette.
Kararım katidir Hürrem. Bir an evvel bu saraydan çıkmam icap eder. Dostum düşmanım görsün ki yaşıyorum. Aksi halde sular durulmaz.
Hak haliniz var hünkârım. Ben gerekli tedbirleri alacağım.
Âlâ. İlaveten herkesi tek tek huzuruma istiyorum. Paşalarım, şehzadelerim, sultanlarım. Bakalım ben uykudayken ne olmuş bu alemde?
Karanlığın meleği hep en yakınımda. Sultan Süleyman. Hem Azrail'im hem de kurtarıcım. Hem cennetim hem cehennemim. Onun yakınında olmak, ölüme bir adım uzak, ölüme bir adım yakın olmak demek. Ecelin soğuk ve keskin nefesini ensende hissetmek. Kimi geceler gözlerimi sımsıkı kapattığımda ölümün kapımı çaldığı anı düşlüyorum. Ruhun bedenden ebediyete kadar ayrıldığı o biricik anı. Bir hayal beliriyor sislerin arasından. Saçlarıma, sakallarıma aklar düşmüş. Sevdiklerim, Hatice'm, evlatlarım, hünkârım yanımda. Her şey yerli yerinde. Vakit dolmuş, hesaplar kapatılmış. Tam da olması gerektiği gibi. Ne erken ne de geç.
Anlat Hürrem. Ben hasta yatağımda yatarken neler oldu, neler yaşandı?
Şehzade Mustafa'yı destekleyen beyler, reisler, ulemadan kimseler bir araya gelmiş, onu tahta çıkarmak için ant içmişler diye işittim. Arkalarında kim var bilmiyorum lakin muazzam bir güce sahip oldukları aşikar. Senin yokluğunu fırsat bilip isyana kalktılar. Selim'i öldürecekti zalimler.
Rüstem Paşa hünkârım. Saltanat naibi olarak Yeniçeri Ocağı'na gitmemi ve askeri zapt etmemi tavsiye etti. Bana da makul geldi ve gereğini yaptım. Siz yüce hünkârımızın hayatta olduğunu haykırdım yüzlerine. Lakin onlar üzerime yürümeye kalktılar.
Selim'in Yeniçeri Ocağı'na gittiğini öğrendiğim vakit hemen yola koyuldum. Ocağa vardığım sırada vaziyet tehlikeli bir hal almıştı. Malumunuz üzere şehirde dedikodular alıp yürümüştü. Böyle zamanlarda kazanlar kaynar, yağmalar olur. Bizzat konuştum ve her şeyin önüne geçtim.
Selim'e bir şey olacak diye çok korktum hünkârım. Hepimiz çok korktuk. Üstelik sadece bu da değil. Mustafa abim hakkında öyle şeyler işittim ki anlatmaya dilim varmaz.
Ben senin başucunda senin için dualar ederken ahali Sultan Mustafa çok yaşa diye bağırdı meydanlarda. Şehzademizin bir kabahati yok elbet. Ancak buna karşı sessiz kalması kabul edilemez. Kimin haddine sen nefes alırken bir şehzadeye sultan demek?
Destur! Padişahı Devran, Fatihi Cihan, Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, ocağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ve yiğit kullarını...
İşittiğime göre ben hasta yatağımda, sağlığımın derdindeyken, ecelle yüz yüzeyken siz beni ölmeden mezara koymuş, Şehzadem Selim'e kılıç çekip hakaret etmişsiniz. Öyle mi?
Haşa hünkârım, ne haddimize. Şehzademiz Mustafa Hazretlerine de izah ettiğim gibi...
Ben ki yedi iklim, üç kıtanın sultanı, cihan padişahı, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Süleyman Hanım. Siz cümle Osmanlı mülkünde yaşayan herkes gibi benim tebaamsınız. Bre gafiller! Sizin haddiniz midir benim şehzademe kılıç çekmek?
Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız pürnur ola. Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız
Siz bilmez misiniz? Her kim benim hanedanıma böyle bir zulmü, böyle bir hakareti reva görür, bedelini canıyla öder.
Oğullar babalarının bir yansımasıdır. Ruhunda ondan izler taşır. İyi ya da kötü, güzel ya da çirkin, doğru ya da yanlış izler. Babasında sevdiği ve nefret ettiği ve korktuğu ve kızdığı ne varsa bir gün mutlaka su yüzüne çıkar. Bu öyle bir sudur ki sel olup etrafı yıkıp döker, darmadağın eder. Güzel olan ne varsa her şeyi yakıp yok eder. Ne gözlerinde sadakatin huzuru kalır, ne kalbinde sevginin, merhametin zerresi.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır. Her baba da evladını. Ne kadar korksan ve dahi toprağa gömsen de başını, çaresi yok. Hakikat bir mum gibi yanar göğsünün kafesinde. Vicdanın sızlar. Sen yürüdükçe, düşündükçe, nefes aldığın müddetçe yanmaya devam eder. Bu kör ışık seni asla yalnız bırakmaz. Asla.